Haberin olsundan hepinize kocaman bir merhaba arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi sizler için birbirinden ilginç haberler hazırladık. Takvim yaprağımızdan sonra hemen başlıyoruz. Takvim yaprağımız milattan önce yedi yüz seksen bir yılında bugün tarihte ilk kez bir güneş tutulmasının kayıtlara geçtiğini söylüyor. Ayrıca doğa takvimimiz kuzey rüzgarlarının başladığını haber veriyor bize. Arkadaşlar, doğa takvimimize bu kadar önem vermemizin sebebi çevremizdeki tabiat özelliklerine karşı bir kulak aşinalığı sağlamak. Bu şekilde etrafımızda gelişen doğa olaylarına daha bilinçli yaklaşabiliriz. Arkadaşlık, kardeşlik ve dostluk hayatımızın her anında bizim için en önemli konulardan biri. Bugün arkadaşlık konusunu inceledik. Arkadaşlıktan beklentilerimiz neler? Arkadaşlık ne demek? Cevaplar sizde.
Adım atmayı öğrendiğimiz ilk andan itibaren arkadaşlık kurmaya başlarız. Hepimizin en yakın arkadaşı vardır. Sırlarımızı ona anlatır, her şeyimizi onunla paylaşırız.
Arkadaşlık e, birini işte sevme, onunla beraber zaman geçirmek demektir. Bu kadar.
Yani birlikte olmak demek, yani arkadaşlarınla olmak, oy- beraber oyun oynamak, yani böyle tek kalmamak.
Arkadaşlık içinde rekabet barındırmaz. Hem sevincimizde hem de üzüntümüzde yanımızda olur. Arkadaşlık paylaştıkça azalmaz, aksine paylaştıkça çoğalır. Peki onlardan neler bekleriz?
Eğer e, arkadaşın olursa e, e, seni sevenler de fazla oluyor.
Ben arkadaşlarımı e, dikkat ediyorum. Mesela yalan söylememesine, dürüst olmasına, e, böyle sır saklamasına dikkat ediyorum. E, yok e, eğer şey sır saklamazsa m, sırlarımı herkese yayabilir. Ben güvenemem o zaman.
Ben arkadaş seçerken dürüst olmasına, iyi kalpli olmasına, kötü günümde, kötü ve iyi günümde de yanımda olmasına dikkat ederim.
Arkadaşlarımızın da dediği gibi iyi bir arkadaş aynı zamanda çok iyi bir sırdaş olmalı ve bizi çok iyi tanımalı. Bazen söyleyemediğimiz şeyleri susarak bile gerçek arkadaşımıza anlatabilir, onun yanımızda olduğunu biliriz. Uzmanlara göre dostluklar kolay kurulamayacağı gibi bazen yanlış arkadaşlıklar da tercih edilebilir. Ailelerimizin yanlış arkadaş seçimlerimizde müdahale etmesi bizi kızdırmamalı, aksine onları anlamaya çalışmalı, her zaman bizim iyiliğimizi düşündüklerini unutmamalıyız.
İyi arkadaşlık ar- arkadaşlarımızı sevmek demektir. Arkadaş, iyi arkadaşlık arkadaşlarımızın bize değer vermesi demektir. Kötü arkadaşlıksa arkadaşlarımız bize değer vermez. Bizi sevmez ve bizi korumaz.
Hayatımızın her döneminde yanımızda olacak arkadaşlarımızı çok iyi seçmeli ve onlara güvendiğimizi hissettirmeliyiz. Eğer gerçek bir yol arkadaşınız olduğunu düşünüyorsanız, arkadaşlığınıza ne olursa olsun sahip çıkın deriz.
Evet, arkadaşlık, dostluk çok zor kuruluyor arkadaşlar. Değerini her zaman bilmeliyiz diyoruz ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Ukraynalı arkadaşlarınızın en mutlu günü. Dünya Çocuk Günü kutlamaları kapsamında başkent Kiev'de toplanan arkadaşlarınız resimler yaptı, şarkılar söyledi, oyunlar oynadılar. Kiev'de şehrin en büyük meydanında binlerce Ukraynalı arkadaşınız Dünya Çocuk Günü kutlamaları kapsamında bir araya gelmiş. Gün boyunca yapılan etkinlikler ve düzenlenen yarışmalarla unutulmayacak bir gün yaşamışlar. Ücretsiz oyuncaklar dağıtılmış, meydana kurulan sahnede dans gösterileri sergilenmiş, hatta şehrin en büyük caddesi trafiğe kapatılarak yarışmalar düzenlenmiş. Herkes halinden oldukça memnun görünüyor. Evet, caddenin ortasına kurulan go-kart park, e, parkurunda ise arkadaşlarınız kıyasıya yarışmış ve tabii ki çok güzel bir gün geçirmişler. Einstein, zekanın gerçek göstergesi hayal gücüdür, bilgi değil demiştir. Hayal gücümüzün önemini bilimsel gelişmelerde ve hayatımızın her alanında görüyoruz zaten. Bu haberimizde de hayal kurmanın önemini araştırdık.
Hepimiz gece yattığımızda bir sürü hayal kurarız. İzlediğimiz çizgi filmler, okuduğumuz kitaplar, dinlediğimiz masallar farkında olmadan hayal gücümüzün gelişmesine katkı sağlar. Ama hayal kurmanın da bir sınırı olmalı arkadaşlar. Hadi gelin Elif ablaya kulak verelim önce.
Hayal gücü dediğimiz şey tabii çok geniş kapsamlı bir konu. E, şayet e, bu hayal gücünün üst noktasındaysa kişi bu yaratıcılığı azaltır. Bazı bilgisayar oyunları var, çok destekliyorum. Evler yapılıyor, şehirler kuruluyor. İşte bu da hayal gücünü geliştiren ve somutlaştıran oyunlardır. Bu konularda elbette e, olumlu.
İcatların çoğunun mucitlerin hayal gücüyle ortaya çıktığını biliyor muydunuz? Hayal kurmak yaratıcılığımızı tetikler ve bir işi başarmak için inancımızı arttırır.
Bazen derslerimde hayal gücümü kullanmak iyi geliyor. Mesela iskeletimizi keşfederken kendi vücudumu da keşfedebiliyorum mesela. Yani derslerime de katkı sağlıyor.
Mesela bir metni okumadan önce resimlere bakarak ne nasıl bir metin olduğunu hayal edebiliyorum. Ee, hayal gücüyle resimler yapabiliyorum okulda.
Hayal kururken e, derslerimde de bazen çıkıyor o kurduğum hayaller. E, sonra sınavlarda da çıktığında başarılı oluyorum.
Hayallerimiz fikirlerimizi, fikirlerimiz de ideallerimizi oluşturur. Bunları hayata geçiren güç ise tabii ki inancımızdır.
Evet, hayal etmek, inanmak, umut etmek ve çalışmak ne kadar önemli değil mi arkadaşlar? Sıradaki haberimize geçiyoruz hemen. Rüzgarlarımızı tanımaya devam ediyoruz. Bugün gün batısı rüzgarlarını araştırıyoruz birlikte.
Rüzgarın yönünü pratik olarak belirlemeye yarayan basit araca rüzgar gülü diyoruz arkadaşlar. Üzerinde ana yönlerin isimleri var. Esen rüzgarın yönünü bayrak veya flamalara, çıkan dumanların yönüne bakarak bulabiliriz. Ama çok kolay bir yöntem daha var arkadaşlar. Parmağımızı ıslatıp havaya tutmak. Rüzgarlara estikleri yöne göre isim veriyoruz. Mesela batıdan esen rüzgara gün batısı diyoruz. Gün batısı rüzgardan çok kaçak bir hava hareketi olarak bilinir. Ne kadar eseceğini tahmin etmek çok zordur. Batıdan esen gün batısı sıcak ve nemli rüzgarı ile ülkemizde yağışa neden olur.
Ve şimdi sıra geldi günün gazetelerine. Bakalım sizler için bugün ne haberler toplamışız. Gelsin bakalım küpürlerimiz. Evet, ilk haberimizle hemen başlıyorum arkadaşlar. Hurdalar sanata dönüşmüş. Çok ilginç. Hemen başlıyoruz. İzmir'de çok ilginç bir sanat etkinliği düzenleniyormuş şu sıralar. İzmir Konak'ta ilk kez düzenlenen etkinlikte içinde Mısır, Kanada ve Finlandiya gibi pek çok ülkeden gelen on heykeltıraş heykel yapacakmış. Böyle bir çalışma imkanı olanların yakından takip etmesini tavsiye ediyoruz ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Ev kazalarına aman dikkat.
Uzmanlar beş yılda yüz yirmi bin arkadaşımızın ev kazalarından dolayı zarar gördüğünü, bu tip kazalara karşı çok dikkatli olmamız konusunda bizleri uyarıyor. Ev içinde daha daha dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Ve son haberimiz orman yangınlarına dikkat. Evet, tüm yurtta havaların ısınmasıyla birlikte orman yangınları artmış. Genellikle dikkatsizlikten kaynaklanan bu yangınlara karşı en büyük görev yine bize düşüyor. Dikkatli olalım, olmayanları uyaralım. Herhangi bir yangın fark ettiğimizde de Alo yüz yetmiş yedi orman yangın ihbar hattını aramayı da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Evet, haberlerimiz sona erdi. Şimdi sırada hava durumu var. Hava durumuna kısaca göz atalım, ardından da yayınımıza katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Evet, bugünkü hava durumu muhabirimiz İç Anadolu bölgesinden olacak arkadaşlar. Hattımızda şu anda Ankara'dan Sümeyye Mermerkaya var. Sümeyye'cim merhaba.
Merhaba Gözde abla, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Sesin de gayet iyi geliyor Sümeyye'cim. Ankara'da havalar nasıl?
Ee, Ankara'da e, sabahları çok sıcak, e, akşamlara doğru biraz serinliyor son günlerde. Ama eminim geçen zamanlar, geçen zamanda bu düzelecek, akşamları da sıcak olmaya başlayacak.
Hı hı. Başlayacak diyorsun. Peki Sümeyye'cim, şimdi senin de söylediğin gibi tabii ki havalar daha da ısınacak ama e, yaz başladı artık değil mi? Daha çok dışarıda vakit geçiriyoruz. Yarın da Dünya Çevre Günü. Biz de bu hafta çevre konusunu konuşmak istiyoruz. Şimdi hemen sana sormak istiyorum. Dışarı çıktığında, e, şimdi tabii ki biliyorsun piknik e, mevsimi de başladı. Pikniğe gidiyoruz. Ee, eğer bültenimizi de dikkatli izlediysen gazete bölümümüzde de bahsettik. Ne yazık ki orman yangınları artmış. Ee, bu konuda neler düşünüyorsun?
Evet.
Şimdi pikniğe gideceğiz, deniz mevsimi de başlayacak, denize gideceğiz, daha çok dışarıda olacağız, gezeceğiz ama nelere dikkat etmeliyiz sence?
Ee, önce denizlerle ilgili e, söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, evimizde kullandığımız yağları, yani artık yağları lavabolara dökmek denizlere, e, deniz kirliliğine sebep olur. Ve e, mesela pikniğe gittiğimizde cam kırıkları, e, güneş güneşin cam kırıklarına vurmasıyla e, orman yangınlarına sebep oluyor.
Hı hı.
E, daha sonra e, yani orman yangınlarına sebep oluyor. Hem de yani şey çevremizi de e, temiz bırakmamız gerekiyor.
Değil mi? Pikniğe gittiğimizde çevremizi temiz bırakmamız gerekiyor. Bulduğumuz gibi bırakmalıyız. Cam kırıklarına dikkat etmeliyiz. Mesela sen e, şimdi havalar güzelleşti. Parklara da gidiyorsundur. Değil mi? D- tabii ki dışarıda vakit geçiriyoruz.
Evet.
Peki seni en çok rahatsız eden ne? Mesela.
Mesela e, oraya gittiğimizde sakız çiğneyen insanların e, ortalığa sakız attıklarını görüyorum bazen.
Hı.
Bu kuşların ağızlarına yapışarak onların e, yemek yemelerini engelliyor. Yani e, onların yemek yeme yemek yemeyerek açlıktan ölmelerine sebep oluyor. Daha sonra çekirdek çitleyen insanların yola attığını görüyorum. Yanlarına bir poşet getirmediklerini görüyorum. Bu da e, çevre kirliliğine sebep oluyor.
Hı hı.
E, mesela bu e, taşların aralarına girdiği için temizlenemiyor da. E, daha sonra e, çö- atılan çöplerin e, birkaç poşete koyulmadığını görüyorum. Bu da suyu aktığı için hem kötü bir kokuya sebep oluyor hem de e, görüntü kirliliğine sebep oluyor.
Hı hı.
Ayrıca sinekler de doluştuğu için çok çirkin bir görüntü oluyor.
Sümeyye'cim çok güzel anlattın, çok güzel ifade ettin. Değil mi? Bu sorunları ne yazık ki her yaz yaşıyoruz. Peki duyarlı olmalıyız değil mi Sümeyye'cim? Temiz bırakmalıyız. Peki duyarlı olmamızın bize ne gibi faydaları olabilir sence?
Ee, en başta turistik açıdan bu önemli. Turistler yani e, kirli, pis bir ülkeye gelmek istemezler ya da pis bir yere gelmek istemezler. Daha temiz ve bakımlı bir yer bir yere gelmek isterler. Ee, daha temiz çevre ve de temiz çevre mutlu olmamızı sağlar. Ülkemizi de e, kirli olması ülkemizi daha gerilere taşıyabilir.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Sağlığımız açısından da çok önemli değil mi?
Evet, kirli,
Havalar iyice ısındı. Bakteriler, mikroplar kaynar ondan sonra değil mi?
evet.
Evet, Sümeyye'cim çok teşekkür ediyorum. Çok güzel anlattın, ifade ettin. Ee, peki selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Ee, evet, Ahevren İlköğretim Okulu altı B sınıfına ve içinden Dilşat, Dilşat Ergin arkadaşıma, teyzeme, anneanneme, babaanneme ve e, tüm arkadaşlarıma, anneme, babama selam yolluyorum ve T R T Çocuğa ve Gözde ablama da teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz yorumların için. Ee, kendine çok iyi bak Sümeyye'cim, hoşça kal. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin ne yazık ki sonuna geldik. Sizler de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Bu akşam da sizlere T R T Çocuk'un beğeniyle izlenen karakteri çatlak yumurtalarla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.